Ee, seriyi sonlandırmayı düşündüğü bir film sayısı var mı? Şu kadar yaparız Recep'ten dediği bir şey var mı? Yoksa hayat getirdiği, hikayeler getirdiği sürece yaparım seriye, izlendiği sürece yaparım diyorsun.
Ya fiziken zaten müsait olmam gerekiyor. Yani şimdi ben kırk iki yaşındayım. üç sene arayla film yaptığımı düşünürsen. Yani elli beşte de aynı makyajı olup suratıma kaş takıp, kıl takıp, ak saçlarla <laughs> Recep İvedik çekeceğimi.
<laughs> Çekilir ama biliyor musun?
Yani bilmiyorum, belki de olabilir. Ama ben bunu mesela şöyle bir hayalim var. Başka bir oyuncuya devredebilirim belki. Pembe Panter gibi.
Yok be.
Olabilir. İlginç bir...
Ama o çok başka bir şey.
Aklımda bir isim var. Şimdi söylemeyeyim de.
Ciddi misin?
Vay, çok iyi oynayabilir bence Recep İvedik'i. Yani başka bir lezzet olur ama bence izleyenler aynı zevki alabilir. Belki de deneriz bir kere. Olmazsa olmaz yani, ne yapalım. Ama seri yani bir rakam vermeyeyim ya da on beş diyeyim de hani hani on beşe kadar hazır olsun insanlar. Hani niye bitmedi bu demese, on beş dedik ya abi falan öyle diyeyim.
Senin bir daha televizyona çıkman çünkü bir beş senemiz daha var herhalde yani.
Bayağı bayağı olur. Evet, bayağı olur. Biraz daha olur.
Recep şeyin Recep İvedik'in ben ee, bu kim beş yüz milyar isterler yapıyordun ya sen.
Hmm.
Ben bir tanesini çok iyi hatırlıyorum.
Kim? Evet. Kim?
Fahrettin Bey miydi hatta kast?
Kim beş yüz bin istemez ki? Evet.
Ha, kim beş yüz bir istemez ki. Orada bir skeç var. Orada müthiş ve orada o sene kaç Şahan o?
Ee, iki bin beş. iki bin altı.
Sen kaç yaşındasın?
yirmi altı yaşındayım. seksenliyim ben.
Tabii ya, ama mesela Recep'in o yaşları da çok güzel abi. Orada da mesela sorulara seri cevap veriyor ya.
Tabii abi.
Daha gelmeden diyor ki işte su sesi bilmem ne, boru sesi şu bilmem ne diye arkasına.
Tabii tabii. Tabii. <laughs> Tabii tabii. Tabii. Güzel skeçler yaptık o zaman. Çok hakikaten e, böyle hem enerji hem ekip çok iyiydi. Ekibimiz mesela Alper Mesci yönetmendi.
Hmm.
Beni o anlamda çok beslemiş bir insandır mesela. Fil, e, o programın müziklerinde mesela Alper Mesci'nin çok imzası var. Rammstein'lar bilmem o Nevriye'nin o hale gelmesi, arkada sürekli metal müzik çalıyordu ya.
Hmm. Tabii yükselirken.
Alper Mesci'nin yani dehası diyebiliriz onlara. Böyle bir ekiple güzel oluyor zaten. Bir de ben şimdi tabii daha çok böyle sinemaya yönelince o televizyon şeyi biraz uzakta kaldı. Ama dediğin gibi belki bir platforma yapılabilir.
YouTube'da çok fazla görüyorum ben. Son dönemde böyle çok fazla stand-upçı çıkıyor.
Hı? Çok başarılıları da var.
Ve e, çok iyi olanlar var aralarında. Ben mesela Baturay'ı çok beğeniyorum. Bilmiyorum hiç seyrettin mi sen?
Evet, Baturay da. Ha, Baturay'ı unuttuk, evet, Baturay da.
Yani o ekibin içerisinde çok sıyrılmış biri ama çok başarılı diğer arkadaşlar da var.
Baturay. Evet.
Bu stand, yeni dönem neo stand-upçıları nasıl buluyorsun?
Baturay da mesela ilk defa böyle bir sahneden e, siyasi şaka yaptı net bir şekilde filan.
Evet.
İnsanlar bir dakika ne oluyor filan dedi. Sonra Meral Akşener gitmiş galiba, onun gösterisini izlemiş filan.
Baturay'ın ben yeni öğrendim kendisinden bir siyasi partinin Kırklareli mi Kırıkkale mi tam emin değilim, doğru hatırlayamayabilirim ili. E, il teşkilatıyla davası varmış, şikayetçi olmuşlar. İlimizi aşağıladı falan filan diye.
Allah Allah.
Tabii.
Olabiliyor. Bize de oluyor öyle şeyler.
Yanlış hatırlıyorum. Kırşehir de olabilir. Doğru hatırlamıyorum. Şimdi söyleyeyim.
Bize de oluyor abi.
Hepsini söyledik bu arada Kır'la başlayan.
Kars bilmem ne odası filan bize dava açmıştı.
Nasıl?
Recep İvedik Karslı olamaz diye.
Vallahi bu gerçek.
Bu arada benim annem babam Karslı bu arada yani.
Evet abi.
Gayet olabilir. Bir sıkıntı yok yani. <laughs> Recep ayrıca çok tatlı bir karakterdi aynı zamanda.
Bilmiyorum. Abi işte ehliyetimi gösteriyorum. Ehliyetimde Kars yazıyor ya. İşte neresin? Karslıyız işte. Ee, uzak doğuluyuz diyordum ben. Ondan sonra <laughs> neresin? Kars diyor, yakın batı mı diyordum falan. O, o diyor Recep İvedik Karslı olamaz. Biz Karslılar olarak bunu kabul etmiyoruz falan diye dava açtılar bana. <laughs> Böyle bir ihtarlar falan. Karslı olmasın. Nereli olsun? Nereli olursa olsun. <laughs> Bizi ilgilendirmiyor. Öyle şeyler yani. Çok oldu.
Şu
Oluyor abi ama hep geçiyor gidiyor.
Batur'a dedi işte böyle bir daha yeni anlattı. Dedi ki abi böyle bir şey var, dava açtılar.
Evet. Açarlar.
Hani bir yerde bir şaka yaptım dedi. Onun üstüne böyle bir şey yapamazsınız, ilimizi kötülediniz falan diye.
Aşağıladınız. Evet. Öyle oluyor abi maalesef ülkemizde.
Ya bir de diyorlar ki ülkede niye mizah yapılabilir? Nasıl yapasın abi yani?
Bu da komik zaten.
<laughs>
Kendi bu da bir mizah unsuru.
Nasıl yapılabilir yani? Ee, bak sana çok fazla şeyle ilgili soru var.
Baba sor. Hiç hiç sıkıntı yok.
Ee, bu orman yangınları sürecindeki bu dayanışma, yardımlaşma durumu e, acaba ileride Şahan Gökbakar'ın da öncülük edeceği bir e, bizim Haluk'un yaptığı gibi bir ahbap tarzında bir sosyal dayanışma platformuna dönüşme ihtimali var mı? Şahan Bey bunu destekler mi diye sormuş bir izleyicimiz.
Vallahi ben destek veririm ama içinde aktif rol alır mısın dersen almam.
Hmm.
Yani Haluk'un yaptığı iş çok zor.
Tabii.
Yani o yani hayatını ona adamış bir şeyde vakit harcıyor oraya.
Ya biz Haluk'la bir televizyon programına çıktık. Televizyon değil, YouTube'a. Oğuzhan'a çıktık.
Hmm.
Yan yana oturduk Haluk'la. Haluk da bir iyi Beşiktaşlı. Ben de konuşuyoruz da sohbet ediyoruz. Orada da maç seyrediyoruz.
Maç izliyorsunuz. <laughs>
<laughs> Maç seyrediyorum ben. Haluk'a dedim ki Haluk dedim nasıl gidiyor, ne yapıyorsun falan. Bana dedi ki işte Ankara'da dedi çocuk evi açıyoruz.
Evet.
Sığınma evi bilmem ne. Baba dedim çok güzel bunlar da ben onu sormadım. Şarkı ne yapıyorsun?
Hmm.
Haluk çünkü çok büyük bir müzisyen aynı zamanda. Ama o kadar bu hayır işlerine kendini verdi ki çok da güzel bir şey yapıyor.
Evet. Evet, çok güzel bir şey.
Hepimiz de destekliyoruz gönülden ama ya Haluk'a bunu sorduğunda artık müzikten önce bunu cevaplamaya başlıyor.
Evet. Evet, evet.
Kendisini o kadar bu işe adadı yani.
Aynen. Yani ben e, elimden gelen desteği veririm. Hani hem e, sesinin duyulması adına hem yapabileceğim maddi bir şey varsa. E, ama dediğim gibi içinde aktif bir rol alacağım bir dernek, bir, bir yardım kuruluşu falan hayal etmiyorum. Ben zaten kendim hani söylenmez ama yapabileceğim çok fazla şeyi yapmaya çalışıyorum. E, takip eden insanlar da görüyordur. Hani e, çok fazla insana dokunmaya çalışıyorum zaten.